Şu an araçları almayacağız. Araçları almayacağız sonradan. Bir oturalım.
Beyefendi, çok girmeyin ön tarafa.
Ziyaretinde iştirak etmiş durumda.
Arkadaşlar, ön tarafa açar mısınız?
Arkadaşlar lütfen.
Bir hatıra fotoğraf alabilir miyim sizinle? Ama maskeyi takarsam kimse tanıyamaz beni, bakalım mı?
Maskesiz almıyoruz.
Arkadaşlarıma göstereceğim.
Nereden geldin peki? Ne köyden geldin? Çok memnun oldum. Peki, görüşmek üzere, sağ olun. Görüşmek üzere. Nasılsınız? Hakkınızı helal edin. Geciktik biraz. Nasılsın? Hoş geldin. Merhabalar. Neredesiniz burada? Fatih'te.
Fark ettiğiniz gibi yoğun bir kalabalık var burada.
Evet, şu anda memleket başkanımız. Hoş bulduk. Arkanda araba.
Fatih arkandayım abi, dikkat et.
Yörük şey bu.
Bakan yardımcım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yozgat'tan mı geldiniz?
Başkanım şöyle biraz yandan durursanız.
Biriniz de demiyor. Cümleniz hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tamamdır.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok mutlu oldum inşallah. Aleykümselam. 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 Çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri gördük. Çok
Sağ olun, var olun. Sizleri yanımızda görmek güzel. Teşekkür ediyorum.
Yani bu çocuklar burada bunlara geleceği, yani ekmeğini buradan kazansa kötü mü var? Kapalı Maraş ama açık artık. He, açık Maraş'ta. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Pardon.
Kendisiyle fotoğraf çekmek için adeta yarışıyorlar.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Bura böyle kapalı tutuluyor. Düşünün yani. Buradaki binaların halini düşünün. Farelere Farelerin yurdu olmuş koca bir şehir. Yani buna gönül razı olmaz artık. Bu çocukların geleceği olsun burası. Yani herkesin ekmeğini bulacağı, işini bulacağı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de çocukların, gençlerin geleceği olan bir yere dönüşsün. Yani barışın da teminatı olsun. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin aldığı karar da bu. Başka bir şey değil aslında. Türkiye'nin de desteklediği karar sonuna kadar budur. Herkesin mülkiyet hakkına da saygı gösterecek şekilde herkes de burada geleceğini bulsun, ekmeğini bulsun. Böyle o kadar büyütülecek bir olay değil. Son derece basit. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin zaten toprağı kendi egemenlik alanı içerisinde, kendi hakimiyet alanı içerisinde, kendi kararıyla kapattığı bir yer. Dolayısıyla şimdi çocuklara da açtı, gençlerine açtı, hemen yanı başındaki insanlara açtı. Tekrardan ekonomiye kazandırmaya çalıştığı bir şey. Hep beraber canlandıralım burayı. Yani herkesin geleceği olsun, Kıbrıs'ın geleceği olsun.
İzninizle efendim, şu ana kadar Maraş'ın açılmaması Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs'ın bir iyi niyet göstergesi olarak
Kesinlikle öyledir. Tamamen bir iyi niyet göstergesi ve bütün bu barış görüşmeleri çerçevesinde bugüne kadar tamamen tek taraflı iyi niyet göstergesinin bir sonucudur bu. Dolayısıyla 46 yıl bir iyi niyet göstergesi için zannediyorum gereğinden çok fazla bir süre. Yani böyle bir ekonomik değerin bu çocukların geleceğinden çalınması ne hakka, ne hakkaniyete, ne hukuka, ne de uluslararası hukuka uygun değildir. Dolayısıyla inşallah güzel olacak. Çocukların geleceğini görüyoruz burada. Hayırlı olsun tekrar.
O giymedim. Olduğumu terlediğimde deniz ayakkabılarımı giyerim. Sonra deniz şortumu giyerim. Deniz üstümü de giyerim. Deniz altımı da giyerim. Deniz ayakkabı terliklerimi de giyerim. Sonra deniz terliklerimi pis olduğunda
Tamam. Peki terlemezsen girmez misin?
terlemezsem giymem ama terlersem direkt çımburlap yaparım ben.
<laughs> Doğumları da güzel buranın. Evet. Değil mi?
Çınarım ayağa kalk bir tane.
Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.